Bu videoda kalite yönetiminde bir kaydı nasıl klasörden yayınlarız, bunu konuşacağız. Önce bir login olalım bir kullanıcı adıyla. Alice hesabıyla giriş yapıyorum. Kalite modülümü açıyorum. Yeni serbest yazıyla bir kayıt oluşturacağım öncelikle. Bir numara alıyorum. Bir klasör belirtiyorum bunun için. ISO 9001 planlar ya da prosedürler olsun. ISO 9001'in prosedürler klasörü için bir belge oluşturacağım. Diyeceğim ki A prosedürü. Şimdi dosya plan kodumu seçiyorum. İlgili madde numaralarını varsa buraya yazıyorum. İşte A123, B123 neyse. Referans kodlarım varsa buraya yazıyorum. Belgenin sahibi olan birimi değiştirmeyeceğim. İmza onay zincirini de aynı şekilde değiştirmeyeceğim. Manuel bir şey hazırlamak istiyorum. Biraz hızlı ilerlemek adına. İçeriği düzenleyeceğim ama serbest yazı olmasın. Burada bu bir prosedür olduğu için prosedür şablonunu kullanalım. Burada diyelim ki A durumunda, B durumunda buraya tamamen bir şeyler yazıyorum. X ihlallerini, Y zayıflıklarını, C diyorum. Buraya da test yazdım. Daha fazla ayrıntıya gerek yok. Bir şeyler oluşturdum. Bir prosedür kaydım var artık. Kapattım. Hazırlıyorum öncelikle PDF içeriğimi. Evet, üst başlıklar geldi. Yayın tarihi boş gördüğünüz gibi herhangi bir yayınlama söz konusu değil. Revizyon henüz yok. İlgili madde numaraları, referans doküman numaraları burada. Bu bir prosedür olduğunu görüyorum. Dokümanım için bir sayı alayım evvela. Belge yönetim sisteminden sayı numaramızı da aldık. Belgenin doküman numarası burada kayıtlı. Bu standart yönetim sistemimizdeki kayıt numarasını ifade ediyor. Aşağıda gördüğünüz gibi prosedürün içerikleri mevcut. Şimdi görev yönetimine geliyorum. Bir görev ekleyeceğim. Öncelikle kendi kullanıcımızı paraflatalım bu belgeyi. Ardından diyelim ki administrator da paraflasın. Admin hesabı da bu belgeyi paraflasın ve işlem tamamlanmış olsun. Aslında admin'in gereğini yapması için ayarlayabiliriz burada. Paraflaması değil de admin bunu yayınlasın.
Yayınla diye bir görev de tanımlayabiliriz. Tabii yönetim bölümüne girip oradan bu görev başlıklarına standart dokümanını yayınlamakla ilgili bir görev tanımı yapıp onun üzerine uygun butonları yazıp o şekilde de ilerleyebiliriz. Bu da gayet mümkün. Evet, Alice paraflayacak, administrator gereğini yapacak şeklinde formun üzerinde görevleri de aşağıda görebiliyoruz. Bunların görselini PDF tasarım ekranından dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Böyle şurada olduğu gibi tablo içine alabilirsiniz. Alt alta yazabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız değişiklik yapma şansınız var. Şimdi Alice bu belgeyi paraflıyor. Admin account'una gitti belge. Giden kayıtlarımızdan görelim bunu. Evet, A prosedürü belgesi şu anda admin hesabının içinde. Admin hesabına geçiyoruz hızlıca. Admin hesabının kalite modülünde gelen kısmında iki tane belge var. Evet, A prosedürü daha önce yaptığımız bir örnekten kalan bir başka görev daha mevcut ama biz şu an A prosedürü ile ilgileniyoruz. A prosedürünü çift tıkladım, açtım. Bunun gereği yapıldı deyip kapatılması lazım bu belgenin. Ardından yayınlayacağız. Fakat yayınlamadan önce şöyle bir şey yapalım. Önce klasörlerimizi açalım. Yeni sekmede. Biz 9001 altında prosedürler altındaki şeyi görecektik. Yayınlamayı görecektik. Bakın burada prosedür altında bu kayıt mevcut. Ama henüz yayınlanmış bir kayıt değil. Yani tüm personelin erişimine açılmış bir kayıt değil. Sadece bunun bir kalite kaydı olduğunu görebiliyorum. İmza onay zincirini, bir takım üst bilgilerini görebiliyorum. Dilersen buradan işte preview vesaire yapabiliyorum. İçeriğini görebiliyorum. Yeni sekmede açabiliyorum veya aynı ekranda açabiliyorum. Bu burada dursun şimdi. Geçtik bu tarafa. Önce gereği yapıldı butonuyla belge kaydımızı bir kapatalım. Kayıt giden listesinden göreceğiz. Evet, tamamlandı. Bu bir kalite kaydıdır. Süreci tamamlanmıştır. Yani üzerinde yapılacak herhangi başka bir işlem yok. Zaten sol taraftaki işlem kutucuklarının tamamının gri renkli olmasından da bunu anlayabiliyoruz. Buradaki listede aynı değişikliğin oluştuğunu gözlemliyoruz. Şimdi bu kaydı admin açtı. Belge işlemleri ekranında artık ilgili kalite klasöründe yayınla seçeneği aktif. Daha önce bu aktif değildi. Süreç tamamlanana kadar bu aktif değil. Tıklıyoruz. Hangi klasörde yayınlanması istenmiş? Default olaraktan kalite yönetiminin prosedürler klasöründe. Dilersek bunu buradan değiştirme şansımız var. Yayınlama anında bu değişikliği yapabilirsiniz. Veya direkt seçilen klasörden yayınla butonuyla, evet, şu an kalite klasöründe artık belge yayınlandı.
Menüde değişiklik oldu. Kalite klasöründeki yayından kaldır seçeneği geldi. Şu an yayında bu belge. Dilersek bunu yayından kaldırabiliriz ya da dilersek bunun için bir revizyon oluşturabiliriz. Revizyon başka bir videonun konusu olacak. O yüzden şimdilik sadece bu seçeneği deneyeceğiz. Klasörlere geçiyorum. Klasörü yenilediğimde bakın yayınlandı olaraktan görüyorum. Artık bu belge tüm personelin erişebileceği, okuyabileceği bir hale getirildi. Burada bu prosedürle ilgili artık böyle bir kayıt yayınlanmış halde mevcut. Şimdi eğer ki menü seçeneğinden yayından kaldır tıklarsam bu kadar basit. Tek yapmam gereken yayından kaldır butonuna basmak. Bakın yayından kaldırıldı. Tekrar yayınla konumuna getireceğim ve sonraki video için hazır olmasını istiyorum. Prosedürler klasöründen yayınla. Başka klasöre geçelim. Evet, prosedürde gördüğümüz gibi şu an yayınlanmış bir belge. Herhangi bir yerden belgeye erişen kişiler bu belge üzerinde işlem menüsünde yapmaları beklenen ya da yapmayı hakları olan, yetkileri olan işlemleri yapabilirler. Bilgilerini görüntüleyebilirler veya da belge üzerinde, bu kayıt üzerinde diyeyim, belgede ifadesini kullanmayalım. Yaygın olarak başka şeyler de olabilir bunlar. Bunlar üzerinde yapabilecekleri bütün aksiyonları burada menü seçeneklerinde kullanabiliyor durumda. Bir sonraki videomuzda bu yayınlanmış olan bir belgenin revizyonunu nasıl yapacağımızı konuşacağız. Yani burada içerikte bir değişiklik yapacağız ve yeni bir versiyon olarak, yeni bir revizyon içeriği olarak yayınlayacağız ve birbiriyle bunları nasıl ilişkilendireceğiz, bunu konuşacağız.